Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Karga. Bugün solo topta tekrar Jax oynuyoruz abi. Karşımızda Yone var. Ölümcül tempolu, teleportlu Yone. Biz de tutuşturulu ölümcül tempolu Jax olarak karşısındayız abi. Bakalım kazanabilecek miyiz oyunu? Takımlar bu şekilde abi. Jax, Kayn, Yasuo, 800K, Varus, Ashe var. Yone, Vi, Veigar, Lucian, Lucy diyelim, Luci diyelim. Rakan. Takımlar bu şekilde abi. Bakalım hangi takım daha iyi oynayacak, hangi taraf daha iyi oynayacak. Bizim adam balık tutmaya başladı gene. Klasik. Yani ne item çıksam diye düşünüyorum. Şöyle tanka geleceğim abi. İlk item mahvolmuş çıkacağım. Ondan sonra çelik yürek çıksam mı diye düşünüyorum. Öyle bir şey yaparsam belki bir tık iyi olabilir. Ama tabii ilah sindiren üçlü kuvvette olabilir. Duruma göre gideceğiz abi, bakalım. Eğer Yone çok iyi oynamıyorsa tamam kanka. Bir tık dövdük seni. Şunu alayım abi, güzel. Bir tane daha vur kanka şuna. Neyse tamam abi, sıkıntı yok. Adam da iki seviye oldu. E'miz geldiğinde buna girebilir miyiz bilemiyorum. Uy. Şunu alayım abi. Çok sabırsız oynuyoruz azıcık. Dikkatli oynamamız lazım. <clears throat> Sabırsız oynamamamız lazım. Azıcık dikkatli abi. Azıcık dikkatli. Tamam abi, sıkıntı yok. Adamın sıçrasını aldık. Aslında orada devam etsem alırdım belki de.
Yaşlandım ama buradaki gençlere taş çıkartırım.
Çok hasar aldım abi. Tamam. Tamam, yeter bu kadar. Güzel. Minyon alamadık ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi mahvolmuşa gideceğiz abi ilk item olarak. Hemen hızlı bir şekilde. Şunu alayım abi. Şunu alayım. Bir 5 gold bekleyeyim, bir de totem aldık mı tamamdır. Tamam. Tamam, Yone gelmiyor kanka, sıkıntı yok. Girebilirsin. Yone gelmiyor. Hız almış. Hançer almış daha doğrusu. Biz de uzun kılıç aldık abi. Adam güzel ettirdi.
Bu senin için minik dostum.
Güzel, kaçırmadık. Çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu abi. Kanka geldim oraya.
Yüreklerine tutuşturan azim ne kadar güçlü görelim.
Abi benim lan ne yapıyorum? Güzel, tamam. Şu an gayet iyi durumdayız abi.
Daha önce de kayboldum. Ama yolumu hep buldum.
Lan bir farm yapamadık ya. Bu ne abicim? Yone sağ olsun. Güzel, kaçırmadık.
Biraz öğrenmeye çalış.
Güzel abi, çok güzel. Kuleden bir de plate milate alırsak çok daha güzel olacak. Ne çabuk geldi la bu adam. Ölmedin mi oğlum sen? Ayakkabı mı aldın gerçekten? Şaka yapıyorsun. Bir tık fazla vurdu abi işte. Bunun da sıkıntısı bu yani. Ben her an 6 olabilirim abi. Adam 6 oldu. Böyle bir şey yok. Teleportun farkı abi. Tamam, ben de 6 oldum. Kanka gireceksin de ne istiyorsun benden yok. Şöyle manyak manyak oynuyorlar ya, fıttırıyorum ya. Yani ne oldu yani? No. Adam tekleyecek şimdi seni. La oğlum ne giriyorsun lan, manyak mısın?
Ya kanka işte bak. Bundan bahsediyorum abi ya. Gereksiz.
Lambalı ihtiyar geliyor, yolu açın.
Neyse sıkıntı yok abi.
Bohari dostlarım şu halime
Harbiden gitmedim mi la?
yaşlanmışsın derler.
Artık gideceksin kanka yani daha.
Ufukta hiçlik göremiyorsanız benim sayem.
Abi şimdi. Burada bir meyve falan varsa, erik merik varsa onu bir almam lazım. Yok deme ya. Cidden nasıl yok? Hayret bir şey.
Adımı uzun süre önce ardında bıraktım. Hak etmediğim bir namı. Tüm gücünle
Nasıl yetmez abi gücü ya? Teklemesi lazım abi bunun. Adam ayakkabısını bitirmiş. <clears throat>
devam etmek için gereken tek şey devam et.
Abi bu adam Kane'in geldiğini o zaman kaçırmamamız gerekiyordu.
Çok gezdim ama boş gezmedim.
Kanka bu adam burada yok bak. Bilgin olsun Yasuo, dikkat et. Abin gelecek şimdi tokatlayacak seni. Uğraşacağız sonra ondan sonra.
Son direnişlerimin de sonu gelmiyor.
Ne oluyor orada? <clears throat> Adam base atıyor cidden ya.
Ben de huzur içinde bir hayat yaşamak isterdim ama işte.
Bu adam. Kanka adam burada gördüm.
Yoğun bir günün ardından lambamın ışığında oturup paralarını saymak gibi.
Başladı.
Keskin fırtına. Şimdi bir haşlanmış
Güzel, çok güzel. Çok güzel çıktık abi oradan. Çok güzel çıktık abi oradan. Gayet güzel.
savaşınca her yerim.
Adam teleportunu da attı. Şu an iyi. İki plate alma ihtimalimiz var mı? Belki bir ihtimal. Güzel aldık, güzel. Güzel abi, çok güzel. Şu an bakıyoruz.
Çok savaş.
Ulan hala bitmemiş bu mahvolmuş ya. Ne zaman bitecek la bu mahvolmuş? Mahvolmuşu. Aa ben tutuştur atmamışım. Tutuştur attım sanıyorum lan. Ben tutuşturu kullandım diye hatırlıyorum abi. Resetledi mi yoksa kendini? Abi bu şekil ayakkabı alıp gidelim.
Daha yüzümü sorarsa lambayı ağzına yapıştıracağım.
Şu an bizim Kayn iyi durumda. Draktharr'ı bitirmiş. Adam Draktharr'ı bitirmiş ya. Vallahi helal olsun. Kayn tabi buldu yeniyi. Baktı adam bronz.
Hayat
Severim dedi bronzları. Açılıyor abi.
mesela haşlanmış yumurta.
Bu adam burada yok kanka. Yone gene aşağı gitmiş. Ölmezsin kanka.
Başka numaran yok mu?
Gel abi sökelim şu kuleyi.
Güzel, tamam. Gayet güzel abi.
Harlatın.
Şimdi şöyle gel abi. Yone bitti ya. Yone 0-4 gidiyor abi.
Edeceğini bilecek.
Yone şu an bitti arkadaşlar. Mahvolmuşu çıkacağız. Ondan sonra çelik yürek çıkmayı düşünüyorum. Tank olmak için çelik yürek çıkmayı düşünüyorum. İlah sindiren falan değil. Çelik yürek çıkacağım abi. Umarım iyi olur bakalım. Şu anda mahvolmuşumuz var. Direkt Yone'ye girip onu
Öyle süslü püslü.
ağlatabiliriz abi.
Bulduğumuzu kullanın.
Tutuşturumuz da var. Her şeyimiz var. Şu an zaten direkt ağlatma pozisyonundayız abi. Eğer çok kötü faillemezsek direkt ağlatacağız yani.
Emektarım varken
Bu adam nereye gitti abi? Niye koridorda durmuyor bu adam ya? Bu adam niye koridorunda durmuyor abi? Nerede bu adam?
dünyayı kurtarmak
Bir tık kötü oynadık ama olsun. Güzel, tamam. Sıkıntı yok abi.
Yaşlandım ama buradaki gençlere taş
Ulan. Gereksiz açtım ultiyi. Adam iyi oynadı son anda.
silah
Şakasın ya. Vay'ı nasıl görmedik ya? Vay'ı görmememiz kötü oldu abi. Şunu alalım. Vay'ın da yani geleceği tuttu ya. Neyse abi, sıkıntı yok, toparlayacağız. Sorun yok, halledeceğiz. Vay 4-2 gidiyormuş. Hasar iyi hasar çıktı zaten. Direkt bayılttı bizi abi.
Mu yaver gitti yoksa gerçekten yetenekli mi çözemedim.
Şimdi geliyorum abi. Bu sefer geliyorum Kayn. Kayn diyorum. Yone. Kayn'i görünce bizim kafa gitti.
Yüreklerini tutuşturan azim ne kadar
Kankam ittirmesen çok güzel olacak yani var ya. Bu adam koridorda kalmaya niyetli. Güzel, tamam kalsın abi. Yapabilecek bir şeyim yok ki ya.
savaşçılar, hükümdarlar,
Kanka bu sefer vay gelmeyecek ama bilgin olsun yani.
ateşin uzun süredir yanıyor. Bunca diyar gezdim ama hala bu çiftliğe layık biri görmedim.
Güzel abi. Oğlum kule... <laughs> Ulan şakası ya. Adam kill almasaydı iyiydi.
Lambalı ihtiyar geliyor, yolu açın.
Nasıl oraya şey düşmedim lan ben? Ben şu alameti alayım abi.
Senin sonun hayra alamet değil. Tamam, tamam.
Abi. Rakan gelmiş ya. Bunlarla bir şey yapamıyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi tüm eşyalar dedik. Tank dedik abi. Bunları alıyoruz abi. Ya su almış bizim şey ya alameti. Kanka orayı iyi teklersin ha. Rakipte de Luigi kasmış.
Geri kalanı hala ayakta. Hiçliğe
Bizde de Kayn kastı abi. Adam Kraken'le şeyi bitirmiş la. Ayakkabıyı bitirmiş yani.
Yasuo alameti bana verseydin iyi olurdu be kanka.
Tanıdığım en ufukta hiçlik göremiyorum.
Yone gitmiş miydi abi? Gitmeye devam.
Daha önce de kaybettim ama yolumu hep buldum.
Açalım abi şu kuleyi de. Azıcık durun kanka. Gel abi tamam.
Devam etmek için gereken tek şey devam.
İyi dönmüş, çabuk dönmüş ha. Beklemiyordum bu kadar çabuk dönmesini. 500 golda daha ihtiyacımız var abi. Ondan sonra çelik yürek bitiyor.
Çok gezdim ama boş gezmedim.
Şaka yapıyorsun ya. Ulan. Gene mi bana kalmadı kanka?
Son direnişlerimin de
Şaka yapıyorsun ya. Nasıl bana kalmadı? Yone'yi gördük abi.
daha sert vurman lazım.
Ulan adamı aldılar vallahi, helal olsun.
Demek öyle
Yeter abi. Çelik yüreğimizi bitirelim bakalım.
Kısa bir mola
Ondan sonra bir de Malmortius çıkıp İşi daha da iyi hale getirelim. Dövüşçü diyelim şuradan tekrar. Şu mal örtüsü çıkmamız lazım abi. Ejder'e gidelim. Ejder'e yakın oynayalım abi.
Ben de huzur içinde bir hayat yaşamak isterdim ama işte.
2700 canımız var abi neredeyse. Hiç ejder alamamışız lan. Kayn buldu tabi adamı. Onu kesti boyuna. Ben şimdi yukarı gidiyorum. Sola gitmem lazım abi.
Bu harika görseydi, yaşlanmışsın derlerdi herhalde.
Şu sola iteyim. Gel abi.
Gözlerimi
Oyun bitti la zaten. Oyun bitti abi.
Şimdi sıra bende.
Vallahi oyun bitti yani. Gayet güzel.
Hazır mısın?
Gayet güzel abi. Ya adamı indirdiler yanımda. Elemanı indirdiler yanımda. Vay geliyor gibi oldu, bir ara vazgeçti. Oğlum bunlar ne diyorlar orada hala? İnanıyorlar mı cidden? İbretlik ya. Ulan nasıl inanırsınız oğlum?
Orada da kalmazsın be abicim ya. Lan bitirmeyin lan. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.